Herkese merhabalar. Gökkuşağı Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hamurları üst üste yerleştirerek tek bir seferde incecik bir şekilde açtırabileceğiniz çok lezzetli bir tepsi böreği hazırladım. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hamuru için iki su bardağı su, bir fincan sıvı yağ, bir adet yumurta, iki yemek kaşığı sirke ve bir tatlı kaşığı tuzu bir karıştırma kabının içerisine alalım ve malzemeler birbirine karışıncaya kadar karıştıralım. Yaklaşık altı su bardağı unu azar azar ilave ederek hamuru yoğurmaya başlayalım. Her unun çekişi farklı olduğu için siz de unu azar azar ilave ederek hamurun kıvamını bulabilirsiniz. Ve çok yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edelim. Hamuru yaklaşık on dakika kadar güzel bir şekilde yoğurup pürüzsüz, ele yapışmayan bir hamur elde ettikten sonra tezgahı bir miktar unlayalım ve hamuru tezgahın üzerine alalım. Hamuru elimizle biraz toparlayalım. Bir bıçak veya hamur kesme aletiyle hamuru on dokuz eşit parçaya ayıralım ve bezeleyelim.
Bir tepsinin alt tarafını bir miktar unlayalım ve hazırladığımız hamurları içerisine alalım. Hamurların üzerinin kurumaması için üzerlerini kapatıp en az yarım saat kadar hamurları bu şekilde oda ısısında dinlenmesi için bırakalım. Hamurları ne kadar uzun dinlendirirseniz o kadar kolay açılan hamurlar elde edebilirsiniz. Hamurlar dinlendikten sonra yanımıza bir miktar nişasta alalım ve her bir hamuru sırasıyla üzerlerine bolca nişasta ekleyerek çok büyük olmayacak şekilde açtıralım. Her bir hamuru üzerlerine bolca nişasta ekleyerek bu şekilde servis tabağı büyüklüğünde açtıralım ve hepsini üst üste yerleştirelim. Hamuru öylesine yumuşak, öylesine güzel bir hamur oldu ki tüm hamurları açtırmak çok fazla zamanınızı almaz. Tüm hamurları açtırıp üst üste yerleştirdikten sonra tezgahın üzerine bir miktar nişasta serpelim ve bir adet açtırdığımız hamuru alalım. Üzerine yine bir miktar nişasta serpip diğer hamuru onun üzerine yerleştirelim. Yine üzerine her tarafına gelecek şekilde nişasta serpip diğer hamurları on tane olacak şekilde bu şekilde üst üste yerleştirelim. on adet hamuru birbiri üzerine yerleştirdikten sonra diğer hamurları bir kenara alalım. Bir oklava veya merdane yardımıyla bu hamurları kullanacağımız tepsinin boyutunda olacak şekilde açtıralım. Hamurlar o kadar yumuşak ki çok kolay bir şekilde açtırabilirsiniz. Hamurları açtırdıktan sonra kullanacağımız tepsiyi üzerine yerleştirelim ve kenar kısımlarındaki parçaları bir miktar keselim.
Daha sonra hamurların hepsini tek tek birbirinden ayıralım. Üzerlerinde kalan nişastayı hamuru bir miktar çırparak üzerinden atabilirsiniz. Hamurlar kesinlikle birbirine yapışmadı. İncecik, o kadar kolay oldular ki su böreği, tepsi böreği hazırlarken hamurlarınızı bu şekilde kolay bir şekilde açtırabilirsiniz. on adet hamuru bu şekilde ince bir şekilde açtırdıktan sonra diğer kenara aldığımız dokuz adet hamuru da aynı yöntemle bu şekilde ince bir şekilde açtıralım. Tüm hamurları birbirinden ayırdıktan sonra bir tepsinin alt tarafına pişirme kağıdı yerleştirelim ve hazırladığımız hamurları tek tek olacak şekilde üst üste yerleştirelim ve her bir katına da çok az miktarda olacak şekilde peynir yerleştirelim. Hamurları bu şekilde üst üste yerleştirirken aralarına sıvı yağ sürmedim. Yağlı bir hamur olduğu için kesinlikle araları hamur olmuyor. on dokuz adet hamuru da bu şekilde aralarına peynir yerleştirerek tepsiye yerleştirdikten sonra kenar kısımlarını bir bıçak yardımıyla içe doğru aldıralım ve kenar kısımlarının şeklini düzeltelim. Ve daha sonra böreği dilimlere ayıralım.
Böreği dilimlere ayırdıktan sonra yaklaşık yüz gram kadar tereyağını eritelim ve tepsinin her tarafına gelecek şekilde bu yağdan dökelim. Ve sonra yüz seksen derece fırında böreğin üzeri pembeleşinceye kadar pişmesi için bırakalım. Böreğin üzeri kızarmaya başladığında tepsiyi fırından çıkartalım. Sıcakken üzerine iki su bardağı süt dökelim. Ve daha sonra tekrar tepsiyi fırına verelim. Yaklaşık beş altı dakika daha pişmesi için bırakalım. Börek fırından çıktıktan sonra ilk sıcaklığı çıkınca servis edebilirsiniz. Öylesine lezzetli, öylesine her katı tek tek ayrılan bir börek oldu ki kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.